Ellerinizi kaldırmayacaksınız bak. Elle yüzü öne duracak. Montu ayarla oradan görsün, ışığı görsün tamam mı? Işığı görüyor mu?
Görüyor mu?
Ben bunu buna göre ayarlan bak. Işığı görsün ama ışığı görmezse olmaz. Tayfun buradan ışığı göreceksin yere.
Görüyor mu şimdi? Görüyor mu?
Gö görüyor mu?
Bey bu görmüyormuş ya.
Hangisi?
Görüyor mu?
Bak o görse de o görmez o ay kaynak gözünü almış şunu.
Ha, kaynakçı görüyor mu?
Tamam mı? Görüyor mu? Serhat Alo!
Görmüyor.
Görmüyorum, görmüyormuş. Kendine ayarla bir ışığı gör.
Görüyor mu?
Işığı gördün mü? Montta bir sıkıntı var. Montta bir sıkıntı var.
Görüyor mu?
Görmüyorum.
E ben senin gözün görüyorum buradan. Nerede görmüyorum? Gözün kapatırsan görmezsin tabii.
Ha, gördün mü?
Gördüm.
Bak net gör ha.
Gördüm. Beni görüyor musun şu an?
Tamam.
Görüyor.
Alo!
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Alo! La sesim geliyor mu?
Alo. Geliyor.
Depe karakolu tamam mı? Sırıtma. Ne soruyorsam depe karakolu diyeceksin.
Tepe karakolu.
Tamam mı? Neresi?
Tepe karakolu.
Aferin sana.
Bağır acık.
Alo! Sen cinlere yakınsın.
Alo.
Cinler karakolu tamam mı?
Kimler karakolu?
Başka bir şey demeyeceksin. Alo!
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Dört dört karakolu tamam mı? Sırıtma ne sırıtıyorsun? Bir şey mi yapıyoruz biz burada? Neresiymiş?
Dök dök karakolu.
Tamam. Başka bir şey söyleme ha. Alo!
Alo.
Neresi?
Cinler karakolu.
Neresi?
Tepe karakolu.
Bak bir sapıtma neresi?
Tepe karakolu.
Tamam. Alo!
Alo.
Neresi?
Dök dök karakolu.
Duymadım.
Dök dök karakolu.
La bir daha söyle hele bir söyle.
Dök dök.
Bak şu anda nasıl ses geliyor.